Evet, adamım hoş geldin. Ne haber?
Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir BÜYÜKAKIN, Peru'da yapılan Down Sendromlular Dünya Şampiyonası'nda üçüncülüğü elde eden futsal milli takımı sporcularını makamında konuk etti.
Sen, ben, Melike.
He. Sen kaç tane attın?
Ben Uruguay maçında üç tane attım.
Üç tane attın. Evet, hoş geldin. Ne haber, ne var ne yok?
Hami Halis Kocaeli'de golcüydü.
He? Tamam.
Yakından çok etkili. Ee, evet.
Uzaktan gol, golleri atan benim.
Uzaktan sen atıyorsun.
Evet.
Orada.
Milli takım sporcuları ve yetkililerse gerek Avrupa Şampiyonası'na gerekse Dünya Kupası'na hazırlık aşamalarında Başkan BÜYÜKAKIN'ın verdiği destekler için teşekkür etti.
Tamam mı?
Kazandıkları kupayı kendilerine getiren milli takım sporcularına teşekkür eden BÜYÜKAKIN, her zaman arkanızdayız sözlerine yer verdi.
on yedi yirmi saat arası.
on yedi yirmi saat mi sürdü?
Evet.
Aktarmalı uçtunuz.
Aktarmalı uçtuk. Kolombiya'dan Peru'ya geçtik Sayın Başkanım.
Evet.